Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Brezilyalı mimarlık ofisi Estúdio Penha tarafından tasarlanan Ibiúna Evi Ressaca'da yer alıyor. Geniş bir arazide konumlandırılan bu yapı kır evi olarak tasarlanmış. Bu doğrultuda iç ve dış mekan arasındaki sınırlar bulanıklaştırılarak taş, tuğla, ahşap gibi doğal ve rustik malzemeler tercih edilmiş. Oturma alanından başlayıp arka cephedeki tüm avludan geçen taş duvar asmalardan yapılmış. Pergola ile buluşturularak geniş bir veranda ve gurme mutfak alanına entegre edilmiş. Ibiúna Evi, rustik tasarımı ve entegratif formuyla benzerlerinden ayrılmayı böyle başarmış. Kanadalı mimarlık ofisi Ménard Dworkind tarafından tasarlanan Hinter Evi, La Conception'da yer alıyor. Mont-Tremblant Vadisi'nde nefes kesici manzarasına entegre edilen bu yapı ormanlık bir yamaçta konumlandırılmış. Prefabrik olarak tasarlanan on altı fit genişliğindeki bu ev, misafirlerini şehir hayatının karmaşasından uzaklaştırarak doğayla bağlarını güçlendirmeyi hedeflemiş. Bu doğrultuda evin tamamında akça ağaç, sedir levha ve Douglas köknar kontrplak gibi doğal yapı malzemeleri tercih edilmiş. Hinter Evi, izole konumu ve mistik aurasıyla doğa ve mimari arasında muhteşem bir kompozisyon kurmuş. İtalyan mimarlık ofisi A M D L Circle tarafından tasarlanan Çayır'daki evler Aldine'de yer alıyor. İki ayrı bloktan oluşan otel, iki bin on sekiz yılında bölgede gerçekleşen Vaia fırtınasının ardından etrafa saçılan ve ormanlık alana zarar veren kerestelerle inşa edilmiş. Bu geri dönüşümlü mimari, enstalasyonun gücü yansıtılarak çevre dostu bir alan yaratılmış. Tasarımın çatı sistemi gökyüzüne doğru kavislendirilmiş. Böylece geleneksel İtalyan mimarisinin rustik havası yansıtılmış. Çayırdaki evler duyarlı yapısı ve nostaljik ruhuyla misafirlerine keyifli bir deneyim sunuyor. Filipinli Mimarlık Ofisi P X P Design Workshop Co tarafından tasarlanan E T New Manila Evi, Quezon City'de yer alıyor. Şehrin ortasında huzura eşlik edecek bir vaha oluşturmayı planlayan yapı, manzarayla etkileşimi maksimize etmek amacıyla batıya doğru yönlendirilmiş. Böylece hem hava sirkülasyonu sağlanmış hem de güneş ışığı evin içine hapsedilmiş. İç mekan tasarımında sınır planlaması için siyah metal ızgaralardan yararlanılarak beyaz ağırlıklı renk paletiyle uyumlu bir kontrast yakalanmış. E T New Manila Evi, dinamik yapısı ve huzurlu tasarımıyla konforu arayanlar için ilk durak olmayı böyle başarmış.
Meksikalı mimarlık ofisi Palma tarafından tasarlanan Litubi Bungalov Evi, Litubi'de yer alıyor. Kırsal bir arazide konumlandırılan bu yapı, şehir hayatından izole, doğal ortamıyla dikkat çekiyor. İki ayrı alandan oluşan yapıda geçiş platformu olarak açık bir teras oluşturulmuş. Böylece hem doğayla etkileşim arttırılmış hem de otantik bir ortam yaratmak amaçlanmış. Tasarımın duvarlarında nem oluşumunu önlemek maksadıyla boya yerine pigmentli sıva kullanılarak doğal tahribat en aza indirilmiş. Litibu Bungalov Evi, otantik tasarımı ve huzurlu ortamıyla doğa ve mimari arasında samimi bir diyalog kuruyor. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.